Abi yok ya. Benim atlamalarda bir sıkıntı var ya. Harbiden benim atlamalarda bir sıkıntı var ya.
<laughs> Öğretemedim işte ben sana bunu.
Lan yok. Bozuldu bir ayar ya. Şu şeyi geri çektim. Hareket etme butonunu geri çektim. O günden sonra atlayamıyorum yani. Gel gel koşalım şuraya gel ya.
Ben sana öğretirim. Geliyorum.
Bu tarafa mı koşuyoruz?
Kapıyı açamadım.
Gel gel hadi.
Geliyorum.
O ne?
Arkadan. Arkadan patlatıyor.
Koş koş koş, vurduk onu. Vurduk onları, koş.
Evren doğru. Evren doğru. Görüşüm sıfır.
Yetişebilirsem.
Kar var bir de ya.
Bir tane bayılttım. İyi.
Aramadım. Amına koyayım, aramadım.
<laughs> Yar etmem.
Geç kaldım ya.
Dur. Nereden sıktı göremedim ki.
Kaldır la beni kaldır.
Dur oğlum dur, adam var.
Arkamda beni öldürecek.
Lan oğlum var ya. Ne adamsın ya. Ezeceğim diye bizi öldürtüyordun ya.
Senin gazına geldim ben. Senin gazına geldim ben. Adam yokmuş ha.
Ya ezeceğim diye beni öldürtüyordun.
Ben öldüm.
Ne adamsın ya. Bir daha geldi. Mustafa nereye gidiyorsun aslanım? Aç köpeğe bak, aç nasıl sıkıyor bak. Adam var, öldük.
Topuk sırayla.
<laughs> Ananı avradını. Nereden sıktı lan? Canım çok az ya.
Görüşüm yok.
Benim de yok. İnşallah arabaya sıkmaz. Arabaya sıkıyor.
Bana demiyor ya.
Arabaya sıkıyor da arkadan da var. Sıkan var. Bir canımı doldurayım, halledeceğim onları. Hangisini bayılttın? Öndekine mi?
Aha.
Ne diyorsun? Ver bakayım, ver şunların tadına bakak.
Ne yapıyorsun kanki? Sesim geliyor mu? Mik mik.
Mik mik.
Mik.
Adam Türk oğlum, neye mik mik diyorsun? Sağ ol, beni beklemiş Hakan'cığım ya. Canım benim. Çok düşünür beni ya.
Ulan dipçiyi almışsaydı neydi?
Aldım değil mi dipçi? Oh be. Canıma değil. Bunu basmaya gerek yok.
Göt laresi ya.
Şimdi şurada adam vardı. Hadi onlara gidelim.
Nerede?
Burada gel benimle. Koş. Hakan'dan önce almam lazım. Adam var galiba sol evde. Yapma onu, yapma, dur dur. Of, AVM'ye de çöktüm, tamam. 7.62 attım.
Mermi ver. Ha varmış lan mermi. Dürbünün var mı lan?
Bana bir 2 attım oraya da bana bir dik lazım. Böyle dimdik olması lazım ama anca öyle kurtarır. Şimdi şuraya bir girelim.
Uçak nerede?
Ne?
Attı önümüze 35'e attı. Abi ev doğru ev.
Enemies ahead!
Lan ev dolu dediğinde bir tane adam var.
Evde.
Ev dolu dediği de bir tane adam var içeride. Yavaş yavaş aç köpek. Aldım be dikeyi. Gerçi sen kullanmıyordun.
Ben dürbün bakıyorum ya.
Ne?
Ha, var var var.
Drop'ta mı?
Drop'ta. Biri de
Ha, benim görüşüm yok. Oğlum ne yaptın? Nerede? Seyfe geç.
Watch out!
TF geçmeye çalışıyor.
Gördüm.
Tepede.
Oğlum benim Allah Allah niye böyle sekiyor birader ya?
Gel kanki gel. Beni görmüyor.
Bir dakika.
Lan ölürsün gel. Az kişi gelmiş kalmış.
Oha. Cam basıp geliyorum bir dakika. Bir tanesini bayılttım, cam basmam lazım. Aşağıda mısın? <laughs> Aşağıda mısın sen?
Aşağıdayım canım yok. Canım hızlı gidiyor.
Geliyorum.
Kaskım yok. Kask yok kafada.
Kafana sokayım senin, geldim.
Sana dedim ki beni bekle. Korktun mu diyordum. Bak korkuttular, gördün mü?
Ya ben başkasına bakarken başkası buldu beni. Kanka uzaktaymış. Dürbünüm yok ki. Dürbünüm olsa o drop'taki vurmuştum ben.
Şu
Kaskı görüyor musun?
kaskı paramparça etmişsin Hakan.
Siktir haber abi.
Yukarıdakilerin bir tanesini bayılttım.
Kaldırmıştır o da.
Kaldırmıştır o da, aynen öyle. Sağ yukarı doğru çıkıp öyle çıkıp bakacağım.
Kanka evin birine girmem lazım benim.
Sola doğru koşuyor. Dur oğlum dropta. Bayılttım bir tanesini dropta. Öldü bir tanesi. Şurada var Hakan. İşaretledim bak. Dikkat et. Geliyorum sana doğru.
Ses var. Önümde.
Geliyorum, bekle. Hiç heyecan yapmana gerek yok. Burada aynen. Yapma be.
Canı çok az. Canı çok az. Ulan silah farkına gittik. Canı çok az.
Tamam.
Kavuldayım. Kavuldayım kanka. Bana geliyor. Adam gel beni. Gel bana.
Gel beni.
Canım çok hızlı gidiyor. Canım çok hızlı gidiyor.
Ya bir kere daha bayılırsan büyük ihtimal kan kaybından gideceksin.
Kanka yeleğimin can, kaskın canı yok ki. Sen kendin görüyorsun.
Tamam bak. Tam git o adamı şey yap. Lootla işte.
Bana bırak onu.
Tam git onu lootla.
Ona da çok darbe vurduk.
Şu yukarıdakilere bakacağım. Bu ne lan? Adam mı? Yok. Bir tane kill çaldım.
Ben bir basayım geleceğim üstünüze.
Ben çıkıyorum yavaştan. Şimdi nerede var adam?
Gene kaskın canı yok amına koyayım.
O adamlar nerede?
Araba durmuş burada.
Karşında adamlar var ya, dikkat et.
Evvel doğrabilir.
Gördüm bir tane.
İşaret.
Var ya iki tane birden bayılttım ha. Çok güzel, bravo. İki tane orada bayılttık. Öldürdük hatta.
Önümde.
Geliyorum.
Önümde.
Ölme, geliyorum.
Araba.
Bravo. Nerede diğeri, gördün mü?
Yok. Cam basıyor.
Bas bas. Nerede bu adam? Adam gibi adam.
Neredesin? Kardeşim.
<laughs>
Ay, yanımdaymış lan.
Benim de arkamda şu an. Hayda.